Ne alıyorsun Miray?
Ejderha nefesi.
<laughs> Dur bekle.
Anne ben de.
Tamam, sen de parasını ver.
Anne bunu şöyle.
Tamam annem.
Bunda.
Dur.
Bana ver.
Şuradan alırsınız onu.
Tamam, şuradan sen çubuk al anneciğim, oradan kürdan al. İki tane al. Oo evet, elime soğuk geliyor.
Teşekkür ederim.
<laughs> Gel.
Afiyet olsun.
Sağ olun. Hadi. Gel bunu bir deneyelim bakalım. Bir yere oturalım. Tamam, sana da verdi. Dur. Babası yardım et de bir denesinler. Bekle dur. Baban bardağı tutsun. Babası tut. Bardağı sıkı tutamıyor.
Hadi bak.
Tut. Aç bakalım, koy ağzına.
Çöpün birine batır.
Aa! <laughs>
Hadi Simaya.
Simay'a da verelim. Simay. Batıramıyorum ki.
Bir tanesine batırsana.
Aa, iki tane geldi. Al bakalım ağzına. Dur, olmadı olmadı.
Sen ne?
Al. Al. Tamam, tut. Tut şu çubuğu. Dur, kürdanın tekini. Sıkı tut. Hadi yap, gel bakayım bir Miray, yap bir. Yok, bitti.
At ağzına. At ağzına bunu.
Koy ağzına onu ve. Koy. Bir üf yap.
Aç ağzını.
Aç ağzını. <laughs> Hızlı üfle üfle. Hoh yap. <laughs> Dur az bak, çıkıyor duman. <laughs> Ya nasıl bir şeymiş bu, nasıl duman çıkarıyor? Ver bir tane de ben deneyeyim. Dur. <laughs> Oo, cips gibi tadı. <laughs> Simay yapamıyor ama üfleyemiyor. Gel Simay. Gel buraya. Yap bakayım be. Bak, koy onu ağzına annem.
Ama tut dayı.
Koy. <laughs> Üfleyemiyor ya bak.
Ha, geçiyor bak.
Yap bir Miray, yap hadi. İyi çıkaramıyor musunuz? Çıkaramıyorsunuz dumanı.
Bekletiyorlar ki duman kalmayacak.
Bak at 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 hadi. Bekle. Ha, tamam abla. Simay'a da pembe ver. Gel pembe bulalım Simay'a. Heh. Al hadi.
Hı. Bitti dumanı. <laughs> Simay anca yiyor. Duman çıkarmıyorsun sen hiç. <laughs> Üfleyin bakayım bir. Çıkıyor mu duman? Gitti dumanı. <laughs> Bitirdiniz dumanı. Bardaktan çıkıyor mu bakayım? Hadi yiyin. Hadi.
Anne bu.
Pembe annem, elini alma. Çok duman çıkarmayı beceremediniz siz. Yoksa bu mu çıkmıyor? Bunun dumanı mı çıkmıyor?
Ben becerdim.
Adı ne bunun?
Ejderha nefesi.
Ejderha nefesi. Simay cips gibi yiyor onu. Hadi bakalım. Yok annem, bitmiş. Yesene kuzum. Soğuk mu? <laughs> Amca soğuk koymuş.
Amca çok sonra.
Duman çıksın diye yapıyor onu. Ama bitirdiniz siz dumanı elinizde tuta tuta. Tamam mı? Hadi gelin. Gezerek yiyin hadi bakalım. Bitti dumanı zaten. <laughs> Gelin nereye? Gelin bu tarafa. Gelin.